Herkese merhabalar, ben Salih. Ülkelerin yaşam maliyetleri serimizde bu videoda İrlanda'dan bahsedeceğiz. İrlanda'da aldığımız bir asgari ücretle bir ayımızı ne kadar geçirebiliriz? Ne kadar masraf olur? Bu videoda elimden geldiğince İrlanda'da olan sitelerden, bulunan sitelerden bakarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle İrlanda'nın başkenti Dublin, para birimi Euro, asgari ücreti ise bin altı yüz elli Euro'ymuş. Tabi bu asgari ücret Haziran iki bin yirmideki veriymiş. Biraz da artmış olabilir ama biz yine de bu fiyat üzerinden bakacağız. Masrafları ona göre çıkartacağız. Şimdi gelelim İrlanda'daki ev kiralarına. Biliyorsunuz ev olmazsa olmazı. Bakalım tek yaşıyorken bir ev tutacağımız zaman kiralar ne kadar oluyormuş. Şimdi bu bulduğum site arkadaşlar İrlanda'da kullanılan bir site. Zaten uzantısı nokta i e İrlanda'ya ait olduğunu görebilirsiniz. İrlanda uzantısı nokta i e'dir. Diğer sitelerde o şekilde olacak zaten. Şimdi kiralara baktığımız zaman öncelikle şuradan rent yani kirayı seçelim. Daha sonra buradan biz de bir, e, şehir girmemizi istiyor. Şimdi başkent Dublin dedik. Başkentler her zaman biraz daha pahalı olabilir. O yüzden ben buraya Kilkenny yazalım bakalım. Kilkenny'deki, e, şuraya bir tıklayalım. Şimdi lokasyon olarak bu şehrin etrafındaki yerlere de bakalım. Yani bir artı on kilometre daha ki evlere bir göz atalım. Daha sonra beds oda sayısı biraz daha Türkiye'ye yakın olması için normalde çoğunluk tek odalı ama biz yine de iki üç oda arası seçelim. Daha sonra filtrelere bakıyorum. Ev tipi genel. Tamam dedim, arattım. Fiyatı girmedim çünkü fiyatta en düşük fiyatları sıralayacağız. Buradan, e, en iyi sonuçlar değil de en düşük fiyattan başla diyorum. Ve şimdi gelelim ev kiralarına. Bakalım burada aylık ev kiraları ne kadar? Şu an gözüme güzel çarpanlara bakacağım sırayla. Tek tek şöyle açarım. Beraber bakarız. dokuz yüz euroya var zaten. E, ortalama dokuz yüzden başladı zaten. Biraz pahalıymış aslında. Çünkü baktığınız zaman asgari ücretin yarısından fazlasını veriyoruz. Ama bakalım bununla sınırlı kalacak mı yoksa, e, yani market fiyatları belki daha düşüktür karşılar. Beraber bakalım. Şimdi öncelikle eve baktığımız zaman şöyle bir göz atalım. Daha sonra özelliklerine bakarız. Şöyle baktığımız zaman normal, yaşanabilir, içerisi güzel, yapılı bir ev. Şöyle Türkçe diline çevireyim hatta. Sağ klik Türkçe yaptım. Burada tek kişilik oda bir, çift kişilik oda bir, yani iki odası varmış. Biri tek, biri çift kişilik. İki banyosu varmış ve eşyalı kiraya veriliyormuş. Kira süresi minimum bir yılmış. Yani burayı minimum bir yıllığına aylık dokuz yüz euro olacak şekilde tutabiliyormuşsunuz. Yani ev bu şekildeymiş. Burada da zaten tanıtımını falan yazmış ev sahibi. Hatta buradan da bilgilerine ulaşabilirsiniz diyor. Daha sonra dokuz yüz euroluk bu evi geçtim. Buraya bir bakalım.
Evler hemen hemen aynı zaten. Mesela bu ev ilk baktığımıza göre biraz daha eski duruyor. Tabi bu benim fikrim. Şöyle bir Türkçe yapalım. Yine tek kişilik bir odası, çift kişilik bir odası varmış. Banyo sayısı birmiş. E, müsait olduğu zaman hemenmiş. Yani şu an hemen burayı tutabiliyormuşuz. Eşyalıymış ve yine bu da minimum bir yıllığına kiralanabiliyormuş. dokuz yüz euro. Bakalım burası ne kadar? dokuz yüz elli euroymuş. Hemen bu eve bakalım. Bu evin içi daha bir güzel geldi. Şöyle mutfak kısmı, salon kısmı bir zaten sanırım. Şöyle bakıyoruz. Ya gayet güzel, yaşanabilir bir ev. En azından benim açımdan öyle. Bu evin değeri ise dokuz yüz elli euroymuş. Hemen özelliklerine bakalım. Bu evde de tek kişilik oda yokmuş. Çift kişilik iki odası varmış. Banyo sayısı birmiş. Müsaitmiş, yani hemen taşınabilirmişiz. Eşyalıymış ve yine minimum bir yıl kiralanabiliyormuş. Aylık dokuz yüz elli euro. Şimdi bunlara baktık. Yeterli mi? Şuraya da bir bakalım mı? Ya bu da hemen hemen aynıdır. dokuz yüz elli euro zaten. O zaman not defterimizi çıkartıyorum. Şimdi buraya diğer videolarda olduğu gibi ev dedim. dokuz yüz elli diyelim. dokuz yüze de vardı ama dokuz yüz elli euroluk bir ev tutacağız diyelim. Şimdi evimizi tuttuk. dokuz yüz elli euro. Market fiyatlarına bakalım. Market fiyatları için bulduğum site Centra arkadaşlar. Centra yine uzantısından İrlanda'da olduğunu görebilirsiniz. Nokta I E uzantılı. E, Centra'da bir süpermarket zinciri. Hemen süpermarket fiyatlarına beraber bakalım. Buradan online shopping diyorum. E, buradan bakkaliyeyi seçelim bakalım. Bize bir e, mağaza seçmemizi istiyor. Biz e, Kilkenny demiştik. Yine o eyaletten devam edelim. Bakalım market fiyatları ne kadarmış. Ee, bize diyor ki teslimat seçeneği, ya gelip alırız diyelim. Hı. Şimdi şuradan Türkçe diline çevireyim sayfayı. Özel teklifleri falan varmış. Bunları geçiyorum. Ya da bakalım ya, merak ettim. Ha, bu paket halinde biz bunu direkt geçelim. Meyve sebze öncelikle bir manav reyonuna bakalım. Muzu görebiliyorsunuz. Muz altı adet bir nokta yedi euroymuş. Karışık üzüm üç euro. Yaban mersini iki euro. Tabi bunlar yüz yirmi beş grammış. beş yüz gram üç euroymuş üzümünde. Buradan market fiyatlarını görebiliyorsunuz. Genellikle üç yüz elli gram, iki yüz gram şeklinde satılıyormuş. Mesela havuç sekiz yüz elli gramı bir euroymuş. Buradan market fiyatlarını görebiliriz. Hatta buradan artı işaretine tıkladığımız zaman otomatikmen sepete ekleyip sepet hesabı da yapabiliyor. Ama şu anlık buna gerek yok. Şöyle bir neredeydi o? Onu çıkaralım. Şuradan çıkardım. Meyve sebze fiyatları bu şekilde. Fırına bakalım. Fırında ekmekler ne kadar? Normal düz ekmek yok mu? Mesela e, normal büyük seksen beş gramlık ekmek altmış centmiş. Aynı şekilde yüz kırk gramlık et yetmiş dört centmiş. Burada biraz daha büyük dört yüz gram ekmek var. bir euroymuş. Yani dört yüz gram baktığınız zaman gerçekten oldukça fazla. Çünkü şu an Türkiye'de ekmek gramajı yanlış hatırlamıyorsam iki yüz euroydu. Hemen hemen iki katı bir euro.
Burada da diğer fırın, e, çeşitlerine bakabilirsiniz. İşte dilimli ekmek falan var burada. Fırın fiyatlarını da bu şekilde geçiyorum. Süt ve yumurta. Süt dikkatimi çekiyor çünkü Türkiye'de süt gerçekten çok pahalı olmaya başladı. Yani çocuğu olan bir aile, bebeği olan bir aile gerçekten ne yapıyor bilmiyorum. Burada bir litresi bir euroymuş. Mesela iki litresi bir nokta yetmiş dokuz euroymuş. Buradan diğer işte az yağlı, tam yağlı süt fiyatlarına bakabilirsiniz. Bu da tereyağı sanırım üç euro diyor. iki euroya da var yine aynı şekilde. Ee, süt yumurta reyonu da bu şekildeymiş fiyatları. Ya fiyatlar aslında güzel. Yani dediğim gibi ev kirası biraz pahalı gelmişti bize ama, e, o pahalılık kendini markette dengeliyor diyebiliriz. Mesela burada soğutulmuş gıdalar var. Burada et fiyatlarını falan görebilecek miyiz bakalım. Burada değil sanırım, bunlar dondurulmuş ürün. Pişmiş etten ilham alındı beş buçuk euro diyor. Anlamadım. Dur bunu geçelim. Heh, et balık. Şimdi bakalım kıyma beş yüz gramı dört buçuk euroymuş. Gayet uygun. Ee, şöyle stikler varmış üç yüz altmış gram sekiz euro. Şöyle bir paket tavuk fileto beş nokta otuz dokuz euroymuş. Ee, tüm tavuk var burada dört buçuk euro bir buçuk kiloymuş. Burada diğer et tavuk ürünlerini de görebilirsiniz. Buradaki fiyatlara bakabilirsiniz. Yani aslında market fiyatlarına baktığımız zaman gerçekten ucuz yağlar var. Direkt dikkatimi çeken kısım bu oldu gerçekten. bir litre yağ üç euroymuş. Aslına baktığımız zaman örnek veriyorum Almanya ile karşılaştığımız zaman market fiyatları açısından, e, Almanya biraz daha ucuz gibi geldi. Yani en azından baktığımı söylüyorum. Elbette İrlanda'da daha uygun fiyatlar da olabilir. Daha uygun marketler de olabilir. Ama yine de Türkiye ile karşılaştırdığımız zaman gerçekten İrlanda çok ucuz kalıyor. Burada en ucuz mesela bitkisel yağ varmış iki nokta altmış altı euro. Ayçiçek yağı üç nokta yirmi yedi euro, gayet uygun. Yani baktığınız zaman beş litresi on beş euroya falan denk geliyor. Burada zeytinyağını falan görebilirsiniz. Bakalım şeker atıştırmalıklar, dondurulmuş bebek ürünleri. Bebek ürünlerine bir bakalım. Mama mesela Aptamil sekiz yüz gramı on beş euroymuş. Ya da burada bebek bezlerini falan da görebilirsiniz. Fiyatları gayet uygun. O zaman şuraya ben hemen market yazıyorum. Fiyatlar uygun dedik. Tek kişi yaşıyoruz ve asgari ücretle çalışıyoruz. O yüzden çok fazla, e, lükse kaçmayalım dedik. Fiyatı iki yüz euro olarak belirledim ben. Dediğim gibi arkadaşlar lükse kaçmadan kendi ihtiyaçlarımızı, tek kişi yaşıyoruz. İhtiyaçlarımızı bence bir ay iki yüz euro gayet uygun dedik. Tabii şimdi ev kirası, market fiyatı bunlarla sınırlı kalmıyor. Ee, birçok gider var. O yüzden diğer giderler için her videoda kullandığım bu siteden diğer tüm giderlere bakabileceğiz. Gerçekten çok hoşuma giden ve dediğim gibi tüm videolarda kullandığım bir site. İrlanda'da diğer hayat giderlerine beraber bakalım. Burada mesela süpermarket fiyatları, bunlara bakmıştık zaten. Hızlıca burayı geçiyorum.
Mesela restoran fiyatları bir McDonald's menüsü sekiz euroya bulabiliyormuşsunuz. Ucuz bir restoranda bir kişilik yemek on beş euroymuş. Hemen burayı geçiyorum. Mesela İrlanda'daki aylık maaşlar. Asgari ücret bin altı yüz elli altı euroymuş. Evet, Google'un bize söylediği rakam ama ortalama gelir İrlanda'da, yani ortalama maaş iki bin üç yüz euroymuş. Yani bu ne demek oluyor? Diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi asgari ücretle çalışan sayısı çok az. Çünkü burada gördüğünüz gibi ortalama gelir çok yüksek. Mesela bir garson asgari ücretten biraz daha fazla kazanabiliyormuş. Yani aslında yüzdelik olarak baktığınız zaman evet asgari ücretten yüz euro fazla kazanıyor garson ama yüzdelik olarak baktığınız zaman gerçekten çok fazla kazanıyor. Çünkü İrlanda gibi bir yerde yüz euro gerçekten çok değerli bir para. Burayı geçiyorum. Giyime gelelim. Bir çift kot pantolon seksen iki euroymuş. Bir çift Nike ayakkabı yetmiş sekiz euroymuş. Hemen ben buraya, e, her ay bir kot pantolon aldığımızı düşünerek giyim yazıyorum. Ve yetmiş euro dedim. Her ay kendimize bir pantolon alıyoruz diyelim. Buraya ben giyim yetmiş diye ekledim. Gelelim diğer giderlerimize. Hizmet fiyatları. İnternet elli euroymuş. Hemen buraya internet elli euro dedim. Daha sonra geliyoruz. Bakalım seksen metrekare daire için bir aylık su ve elektrik yüz kırk üç euroymuş. Hemen buraya su ve elektrik dedim. Ne kadardı? yüz kırk beş. yüz kırk beşi buraya ekledim. Sonra gelelim ulaşım fiyatlarına. Ulaşım aylık toplu taşıma ödemesi yüz sekiz euroymuş. Ee, yüz sekiz euro, hemen şuraya ulaşım yazdım. yüz sekiz diye ekledim. Yani yüz sekiz euro aslında diğer ülkelere göre biraz pahalı bir ulaşımı varmış. Ama yine de güzel. Şimdi bunları yazdık. Bunlarla sınırlı mı? Ee, biz buraya ayrıyeten sağlık ekleyelim. Yani her ay bir ilaç aldığımızı düşünerek buraya sağlık elli ekliyorum ben. Son olarak bir de eğlence kısmı ekleyelim. Çünkü diğer videolarda yapıyoruz. İrlanda için de bunu geçerli kılalım. Eğlence ben buraya yüz dedim. Yani işte arada sırada arkadaşlarımızla gezdik. Bir şeyler içtik, kahve falan içtik, yemek yedik. Bunları ekledim. Şimdi hesap makinemizi çıkarıyoruz. Bakalım asgari ücreti geçti mi yoksa altında mı kaldı? Beraber hesaplayalım. Hesap makinesini çıkardım şöyle. dokuz yüz elli euro eve verdim. iki yüz euro market, yetmiş giyim, elli internet, yüz kırk beş elektrik su, yüz sekiz ulaşım, elli euro sağlık, yüz euro da eğlence. bin altı yüz yetmiş üç, hemen asgari ücretimize bakalım ne kadardı? bin altı yüz elli altı, hemen şuradan eksi bin altı yüz elli altı. Baktığımız zaman bir on yedi euro açığımız var. Yani eksi on yedi euro zarardayız bu hesabımıza göre ama dediğim gibi arkadaşlar fiyatlar ortalama. Yani burada tabii ki gitmeden bunun fiyatı böyledir, bunun fiyatı budur kesinlikle diyemiyorum. Ortalama fiyatlara bakıyoruz. Zaten on yedi euro da çok bir şey değil. Yani şurada masraflarına baktığımız zaman on yedi euroluk bir açığı işte eğlenceden kısarız ya da tuttuğumuz evden kısarız. dokuz yüz elli euroya değil de dokuz yüz euroya bir ev tutarız. Ya da iki üç odalı değil de gideriz kendimize altı yüz yedi yüz euroya bir odalı bir ev tutarız. Çünkü tek kişi yaşıyoruz dedik.
Asgari ücretle tek kişi yaşadığımız zaman ev kiramız, market fiyatımız, giyimimiz, internet, elektrik, su, ulaşım, sağlık, eğlence fiyatları bu. Ve arkadaşlar toplamda e, asgari ücretten çıkardığımız zaman on yedi euro, yani hemen hemen başa baş diyebiliriz. Bu da demek oluyor ki İrlanda'da gerçekten yaşam kalitesi güzel. Aynı diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi. Ya ben böyle merak ediyorum ülkeleri ve araştırıyorum. Araştırdıkça da sizle paylaşıyorum. Umarım işinize yaramıştır. Yine İrlanda'da yaşayan ya da İrlanda hakkında daha fazla bilgisi olan bir arkadaşımız varsa, yanlış yaptığımı düşündüğü bir yer varsa yorumlarda düzeltirse ya da ekleme yaparsa sevinirim. Sormak istediğiniz ya da farklı bir ülkeye bakmamı istiyorsanız yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.